Bir abisi olarak, Galatasaraylı bir abisi olarak muhtemeldir ki Fenerbahçe'nin bir sürü dostumuz var. Orada çok yetkili insanları vardır. Çok destek çıkacaklardır ona. Bize ihtiyacı yoktur ama bir ihtiyacı olursa buradayız. Dediğim gibi çocuğu da yıpratmamak lazım. Üstüne daha beklemediği bir misyonu yüklerse yorarız onu. O yüzden bırakalım. Daha yaşı genç, gelişecektir. Fiziksel olarak da gelişecektir. Çok özel bir oyuncu, top kontrolü, yetenekleri. İnşallah Avrupa'nın en büyük kulüplerinde oynar. Çok büyük başarılar elde edilir.
Senin oyuncu olarak beğendiğin, en beğendiğin özelliği hangisi Arda'nın?
Muhteşem bir first touch'a sahip. Yani ilk kontrolü muhteşem yani.
Bu çok önemli midir bir oyuncuda?
Çok. Alex bunu çok iyi yapardı. Çok etkilerdi beni. Ben de ilk kontrolü iyi olan oyunculardan biriydim. Bir oyuncu için çok büyük avantajdır.
Bu Emre Belözoğlu'nu bu programda ağırladım. Ona Hagi mi, Alex mi, Sergen mi diye sormuştum.
Hagi demiştir o.
Evet Hagi dedi. Hatta biraz da kızdılar Emre'ye Hagi dedi diye.
Geldi Hagi.
Ama sonrasında çok güzel söyledi tabii. Yani o başka bir şeyden bahsediyor. Şimdi sana da soracağım. Hagi mi, Alex mi, Sergen mi?
Hacı'dır abi. Yani bu arada Alex'e ve Sergen'e sorsan da Hagi der. Sergen abi belki kendi biliyorsun tarzını Sergen abi.
<laughs> Bilmiyorum.
Hacı'dır abi.
Neden Hacı'dır?
Hacı'dır. O kadar. Sebebi yok abi. Bazı şeylerin sebebi olmaz.
Bu kadar mesela.
Hacı'dır. Abartmayın abi siz de. Bu konular kıyasa kapalı. Rica ediyorum. Ya bu Twitter algısı yapma sen.
Ya bilmiyorum. Bence Sergen'dir de ama benim Beşiktaşlığımla alakalı olabilir.
Abart.
Şimdi Fenerbahçeli dostlara da sorsak onlar...
Gerçekten sence Sergen ne abi? Bak Sergen abiye bayılırım. Çok büyük hoca.
Sen deli misin ya? Ya ben Sergen.
Sergen mi Hagi midir? Ya, hakaret olarak algılamazsan bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyebilir miyim?
<laughs> Yayındayız vallahi, şikayetçi olurum.
Ne yapalım abi? Ne?
<laughs> Sana bir de benimle uğraşırsın ondan sonra.
Neyse.
Bence Sergen Yalçın. Ya ben şöyle bir şey bu.
Yapma bak bunu.
Şunu unutma ama ben profesyonel futbolcu değilim, futbol uzmanı değilim. Ben duyguları olan bir taraftarım. Bana Sergen Yalçın mı diye sorduğun bütün soruların cevabını Sergen Yalçın derim ben.
Bizim de annemin tarafı bütün sülalesi Beşiktaş'ta.
Evet senin dayın bizim kadar Beşiktaşlı.
Evet biz de Beşiktaş'ı sever sayarız.
Dayıyı da getirseydiniz keşke yok ya.
Sergen abiyi de ne kadar sevdiğimizi söyleriz.
Tabii tabii.
Yapma ama bunu. Ya futbol cahilliği yapıyorsun. Ama ondan sonra Twitter'da sen bunu diyorsan Twitter'da kimseye kızma.
Ne alakası var? Benim fikrim bu kardeşim.
Bak Sergen abinin büyük futbolcuna bile hakaret ediyorsun burada, biliyor musun?
Hiç alakası yok. Olur mu öyle şey ya? Ya benim arkadaşım, benim fikrim bu ya.
Öyle bir algı yaratıyorsun ki yani. Ne alakası var abi?
Allah Allah. Ne alakası var? Benim bir fikrim yok mu? Ben Beşiktaşlıyım ve söylüyorum. Şimdi ben futbol tekniği bilen falan bir insan değilim. Öyle bir iddiam da yok.
He tamam.
Ama ben Beşiktaşlı bir insan olarak Sergen Yalçın'ın
Hayır, ben seni neden anlıyorum biliyor musun? Şimdi evde oturuyoruz, dünyanın en iyi orta sahalarını sayıyoruz. Nuri dayımı bilirsin, tanırsın da.
tabii
Böyle yapıyor. Yalnız dedi, sakın Ziya Hoca yanlış anlamasın. Ziya Doğan da dedi git gel yapardı dedi. Biz Gerrard diyoruz, o Ziya Doğan diyor. Seni de anlıyorum. Sergen abi asla bu örnek değil.
ya sen ne alakası var şimdi Ziya abiyle Sergen aynı şey mi Sergen Hoca yani?
<laughs>
Neyse bu senin fikrin diye koyalım.
Bak Sergen abi Türk futbol tarihinin en yetenekli oyuncusudur. Ama Hagi başka bir şeydi. Başka şeyler kazandırdı.
Nedir o başka bir şey mesela?
UEFA Kupası'nı kazandırdı abi. Ne bilir o başka bir şey mi var abi?
Tamam hayır başka bir şey derken futbolcu, sporcu özelliklerinden bahsedeceksin.
Futbolcu olarak da mesela savunmada mevkisine, pozisyonuna gelir Hagi. Dikkat et. Galatasaray orta sahası üçlü oynardı. Hagi bir kenara gelip dörtler onu. O zamanın çünkü ben pandemi döneminde eski futbolda inceledim kendim taktiksel bilgiler yazabilmek için.
Sistemler nasıl dönüşmüş, 3-5-2'den 4-4-2'ler nasıl dönüşmüş, 66 Dünya Kupası, 4-4-2'nin çıkışı falan filan gibilerinde. Sergen abi şahsına münhasırdır. Sevmez savunma yapmayı. Futbolcunun babasıdır. Ama öyle getiremezsin onu. Hani şuraya gel savunma yap dedim mi hadi oradan der. Anladın mı? Tam da hadi oradan demez yani. Ne diyeceğini biliyorsun.
Ya
O yüzden abartma o işi.
geçen otururken çok acayip bir şey anlattı. Bunu televizyonda da anlatmış galiba. Ahmet Dursun.
Evet. <laughs> Evet.
Sen biliyorsun değil mi? Ben bunu ya, kaçırmışım bunu.
O kadar da olmaz yani. Tabii ki Sergen abi vuracak.
Demiş ki işte ne yapıyoruz demiş. <laughs> Demiş ki ben topa vuruyorum, sen de gidip bekliyorsun orada.
Sergen abi çok özel oyuncuydu yani.
Çok.
O mesela first touch dediğim iş, ilk kontrol. O göğüsü zaten onun elleri gibi. Yani
Arda bir de biz mesela Beşiktaş'ta çalıştığı dönemde antrenman, ben arada antrenmana gidiyordum falan. Yani evet yaş fiziksel olarak artık bir şeylere engel ama hiç yetenek zerre değişmemiş yani.
şaka mı yapıyorsun abi? Sergen Yalçın olmak kolay bir şey mi sanıyorsun?
Hiç değişmemiş hiç.
Bilim insanları öyle sallaması dışarıdan çok kolay da o işi öyle topu öyle kontrol etmek.
Sen şey hatırlıyor musun? Acun'un orada ayak tenisi oynarken Fatih Hoca dönüp şey demişti. Yetenek gitmiyor, kalıyor demişti.
Hoca bir kilo hoca Mert'i Marcao'ya çağırttı.
Yıllar geçiyor olabilir ama yetenek kalıyor demişti.
Dedi ki yani bir sürü şeyin nakli olduk. Hani kalp nakli var, böbrek nakli var. Ama benim bu tekniği Marcao'ya nakledemiyoruz dedi. <laughs> Marcao'ya Mert onu tercih etmeye çalışıyor.
<laughs> Hoca söylüyor bunu.
<laughs> Tabii canım. Ya Marcao'ya diyor ki benim tekniğim sende olsa tamam iş diyor. <laughs> Marcao pas hatası yapınca. <laughs> Hocayla çok güzeldi her şey ya.
Çok güzel ya. Çok gerçekten. Hocanın Galatasaray'dan ayrılış süreci biraz bence buruk oldu. Galatasaraylılar da o ayrılışın o şeklinden çok mutlu değiller benim gördüğüm kadarıyla. Sen bizzat içinde yaşadın o süreci. Bize anlatsana neler oldu.
Ah, abi Galatasaray bir dönüşüme girecekse Fatih Terim'le olmalıydı. Yani ben burada tek şunu biraz önce dediğim şeyi yapamadık. Ben şunu söylemeliydik. Yani biz şampiyonluktan öte Galatasaray'ın mali bütçesini ve dönüşümünü, geleceğini hazırlıyoruz. Lütfen buna anlayış gösterin deseydik bence bunu çok daha iyi yapardık. Fatih Terim oradaki her çocuğun hocasından önce babasıdır. Her dertleri olduğunda onlara gider. O yüzden gidişi bizim için çok hüzünlüydü. Hepimiz için. Hala da bu hüznü yaşarım ben. Daha farklı olmalıydı. Daha farklı olmalıydı ama hayırlısı böyleymiş. Rahatsız mıyım? Rahatsızım. Yani böyle olmamalıydı. Çünkü Galatasaray için önce Galatasaray'ı düşünüyorum yine, inan bana. Çünkü bir değişim var. Yani çok zordu yani, anladın mı? Gençleştiriyoruz takımı yani. Yani bir sene sonra Arda da bırakacak, öteki de bırakacak, kontratlar bitiyor. Hep bir plan var. Bu plana birazcık daha sadık kalabilirdik.
Hoca ile ilgili hep bir gün Galatasaray'ın başkanı olsun şeyleri konuşulur.
Ben hiçbir zaman <laughs> Fenerliler kusura bakmasın, ben buna Fenerli projesi diye bakarım. Fatih Terim'i sahadan uzaklaştırmak Fenerli projesidir derim. Şaka olarak söylüyorum yani. Ama şöyle bir şey var. Bence Fatih Terim Galatasaray Teknik Direktörü'nün danışmanı her zaman olabilir. Zaten Galatasaray Teknik Direktörlüğü onun doğal hakkıdır. Ben böyle bakarım konuya. Ama bir gün ben Galatasaray Teknik Direktörü olursam Fatih Terim bizim danışmanımız, başımız olsun çok isterim. Ya ben hocaya çıkıp hocam bunu doğru mu yapıyoruz çok demek isterim. Neden ya?
Şeyi de Okan Hoca'yı da aramış hoca.
Arar tabii. Ya, olur mu öyle şey?
Çok önemli bir şey bu.
Hoca herkesin büyüğüdür yani bizim camiamızda.
Tabii.
Siz bakmayın o konuşulanlara falan. Hoca herkesin büyüğüdür, babasıdır. Bizim hepimiz başı sıkışsa atlar hocaya gideriz. Öyle şey mi olur?
Milli takımdaki yeni kuşağı nasıl buluyorsun, değerlendiriyorsun diyorsun.
Bir defa onlara da çok ekstra yük yüklüyorlar. Tarihin en iyi kadrosu falan. Rica ediyorum çocuklara bunları yapmayalım ya. Bu ülke Tugaylar, Emreler neler gördü, Yıldıraylar falan. Yani ben hepsine çok saygıyla karşılıyorum. Hakan Çalhanoğlu'nun da muhteşem futbolcu olduğunu hep iddia ederim biliyorsun ki. Muhteşem bir lider olacaktır ama yapmayalım. Bir defa hemen o Fore Adaları işinden falan filan hemen sıyrılsınlar çabucak.
Değil mi?
Benim çok rahatsız olduğum bir konu o 4'te 4'ler 3'te 3'ler falan, aman diyeyim.
Haritada
Bizim yerimiz oralar değil. Onlar da zaten onun farkındadırlar. Oralara Instagram paylaşımları falan anlıyorum. Sosyal medya hemen oralardan kurtulsunlar. Lüksemburg'dan hiç hoşlanmadığımız bir şey. Sonrasında Türk milli takımı çok yetenekli, çok gelecek vadeden bir takım. Çok da iyi olacaklardır.
milli takımın şu anki teknik direktörünün doğru bir isim olduğunu düşünüyor musun?
Açıkçası bir fikrim yok ama bir proje olduğu için saygı duyuyorum. Yani Hamit abiye teşekkür ediyorum cesaretinden dolayı. Devam etsin, bravo. Bir şey denesin.